Devlet hastanesinde bir tane bayan gözlerden işte bulanmaya başladı gözlerim. Yakını okumamaya başladım. Gideyim dedim bir göz doktoruna. Sen dedi tansiyonunu ölçtürdün mü işte dedi. Yo dedim Mine Hanım ölçtürmedim. Dedi sen dedi tansiyonu bir ölçelim bakalım. Bir ölçtü. O zaman 26 tansiyon dedi. Sen dedi tansiyon hastası olmuş. Yapma be dedim. Bir şeker vardı. Şimdi tansiyon da mı olduk dedim. Gözler de görmüyor dedim. Yandık biz o zaman dedim. Ne, nasıl çalışacağız dedim ya.
Yani şekeriniz vardı, tansiyonunuz çıktı, gözlerde görme problemi çıktı.
Şekerden sonra tansiyon çıktı. Görme problemi bayağı bir çıktı.
Evet.
Hastalandığımda böyle bitik hissediyordum dedim. Ulan ölürüz. Zaten çoğu müşterim de ölecek demiş bu yani. Gözler mözler küçüldü böyle zayıfladık. Şimdi yakında ufakları okuyamıyorum. Normal büyüklükteki harfleri okuyorum. Yakını da gözlük kullanıyorum. Ramazan gidici demiş zaten. Bir tane kuru pastacı var. Çok seviyor beni. Ulan demiş evde herif ağlamış hüngür hüngür. Demiş Ramazan Usta'nın durumu hiç iyi değil. Bu adam vallahi ölür demiş yani. Öyle zayıflamış, çökmüş. Bitkin böyle. Otururken uyunur mu ya? Otururken uyur hale geldik.
Evet.
Tabi o zaman çocuklar ufaktı da. Kaç 10 sene oldu. Bu 10-14 yaşında, o zaman 4 yaşındaydı.
Evet.
Emekliyordu. Kemiklerim tutmuyor. Her yerim ağrıyor. Yanıyor alev alev. 3 ay boyunca ne? 4 ay boyunca mercimek yedik burada. Borcumuzu bile asker arkadaşlarım ödedi kredi kartı borcumu. 3-4 ay Bağkur'umu ödeyemedim mesela. Çalışamadım.
Yani gelir kalmadı, çalışamadığın için.
Gelir kalmadı tabii. Nerede? Şimdi babam emekli. Dükkan kirası olmuş olsa yandık. Kapıya dayanacak adam. Pil bitik. Mecali olmayınca insanın habire uyku istiyor. Uyuyorsun. 4-5 ay belki de 5 ay bile olmuştur yani. 3-4 ay oldu kesin de. Belki de 5 ay hiç dükkana indim, çıktım. O zaman şeker sade çıktı. Tansiyon ne zaman çıktı? Ondan 2-3 sene sonra tansiyonum oldu, ortaya çıktı. Devlet hastanesinde bir tane bayan gözlerden işte bulanmaya başladı gözlerim. Yakını okumamaya başladım. Gideyim dedim bir göz doktoruna. Sen dedi tansiyonunu ölçtürdün mü işte dedi. Yo dedim Mine Hanım ölçtürmedim. Dedi sen dedi tansiyonu bir ölçelim bakalım. Bir ölçtü. O zaman 26 tansiyon dedi. Sen dedi tansiyon hastası olmuş. Yapma be dedim. Bir şeker vardı. Şimdi tansiyon da mı olduk dedim.
Ramazan Bey, peki şu an sağlık durumunuz nasıl?
Göründüğü gibi durumum gayet iyi. İyileşmem diye bir şey yok. Gayet güzel de iyileşir. Yeter ki inansın. Yani tavsiyelere uysun. İyileşmez diye bir şey yok. İşte iyileşti. Burada canlı şahidi var. Tansiyonum iyileşti. Şekerim düştü. Gücüm kuvvetim yerinde. İşimin başındayım. Sağlığım iyi. Allah'tan daha ne isteyeyim? Güzel güzel çalışıyoruz. 2 yıldan beri aşağı 2-2,5 yıldan beri de griple de uğraşmıyorum. Grip de olmuyorum. Vücudumun direnci arttı. Baya baya arttı yani. Grip olmadığımıza göre Metabolizmamız falan yerine geldi demektir.
Ramazan Bey, iş göremezlik durumuna geldiğinizi söylüyorsunuz. Yatalak vaziyete neredeyse geldiğinizi söylüyorsunuz ama aynı zamanda da diyorsunuz ki geçen sene hacca gittim ve hacda çok meşakkatli bir ibadet biliyorsunuz. Orada kilometrelerce yürüdüm diyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Bu hatıranızı bir anlatın da izleyicilerimiz için dinleyelim.
İşte Allah kabul etsin.
Amin.
Haccımıza gittik. Müzdelife'den Mina'ya şeytan taşlamaya gideceğiz. Geldik. Müzdelife'de akşamla yatsıyı cem ettik. Ondan sonra başladık yayan bir vaziyette şeytanı taşlamaya gitme. Aşağı yukarı 25 veya 27 kilometre olduğunu söylüyorlar. Tabii git git saatlerce yürüdük. Normalde 500 metre gittim mi tıkanıyordum. 27 kilometreyi rahat bir şekilde yürüdük. Şeytanımızı taşladık.
Maşallah.
Annemden de vekalet aldım. O yaşlı onu götürmedim. Onun da şeytanını taşladım. Aşağı yukarı bir 30-35 kilometre yayan yürüdük.
Kilometre.
Bu yürüme esnasında bir iki dakika dinlenme molası. Ondan sonra yola devam.
Sevgili izleyiciler, Ramazan Bey'in evinde misafiri olduk. Kendisinin çok önemli sağlık problemleri vardı ama şu anda maşallahı var. Daha uzun yıllar bu sağlıklı bünyeyle birlikte mutlu bir şekilde ailesiyle işlerini götürecek. Bizim bu programlardan maksadımız hastalıklar olabilir, insanız, hepimiz hasta olabiliriz ama bilelim ki bu hastalıklardan kurtulmak da mümkün. Bunun yeter ki çaresini arayalım. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.